Evet arkadaşlar, yine bir köy işinde, bahçe işinde beraberiz. Burayı geçen bellemiştim. Şurası patates bahçemiz zaten. Şurası da soğan, ıspanak, sarımsak, alt taraf pırasa, marul. Yukarısı tabi patates bahçemiz. İşte şu görünen kısım şurası. Burayı bellemiştim. Şimdi kazmaya alıyoruz. Hanımla alacağız. Ondan sonra hanım fasulye dikecek. Fasulye mi dikeceksin hanım?
Evet.
Hmm.
Fasulye dikeceğiz.
Nasıl yemeklik daha şey, oturak fasulyesi dediğimiz yerde.
Ya biraz erken gelen yemeklik dikeceğim. Fazla gelirse başka da dikebilirim kenarına da.
Evet.
Öncelikle yemeklik oturak fasulyesi dikeceğim. İyice kazmayı almak lazım. Çünkü bayağı otlanmıştı ya.
Otunu falan temizliyoruz ondan sonra değil mi?
Otunu kopardın ama çöpleri bayağı var işte. Otunu bir çöpünü de bir seçelim güzel. Temiz olsun. Ondan sonra fasulyemizi dikeceğiz inşallah.
İnşallah.
Fazla patatesler toplayıp da haşlamak lazım.
Patateslerim.
Ee, baksana. Bunları bir haşlamakla çıkar böyle taze. Bayağı var.
Onlar bu senenin değil mi?
Evet, bunlar yeni patates.
Ne güzel. Duman geliyor siz.
Ha?
Yağmur yağacak yine belki de.
Her akşam geceleri yağıyor, gündüz biraz açık olsa. Böyle geceden geliyor, bu gece de gelir illa.
Evet arkadaşlar, fasulye dikecek olduğumuz yer bitmek üzere. Çok az bir yer kaldı.
Burayı ne zaman dişeceksin hanım?
Bakalım nasıl? Yarın dikebilirsem dikeceğim. Dikemezsem öbürsü güne kalacak artık. Duruma göre.
Patatesler çapı oldu, ne güzel görünüyor hava. Mübarek ya.
Dikersin bir güzel olur. Çapa yaparsın bir başka güzel olur. Onunkilerini daha başka güzel olurlar. Hepsinin güzellikleri çok. Hepsinde bir güzellik.
Patatese basmışım burada.
Nerede?
Hanım şurada.
Oo.
Kırılmış.
Kalkmaz mı ya? Kırılmış mı?
Yok, o kırılmış, kalkmaz.
Hı, yazık olmuş.
Evet, bitti değil mi?
Bitti bitti. Öbürsü.
Sen fındık ocağının o tarafından gelirsin. Ben böyle buradan ineyim. Bahçeden ne bir şeyler alacaksın mı?
Taze soğan alacağım ben.
Taze soğan değil mi? Yeşil soğan. Arkadaşlar şuradaki ıspanak çok büyük. Neden oldu? Anlamıyoruz yani. Gerçekten bayağı büyük. Bu ne büyük ıspanak hava.
Orası o seyrek oldu.
Acaba hayvan gübresine mi rastladı? Ne yaptı?
Öyle de olabilir de.
Ha, bu marullarda bayağı
Orası seyrekti kenarda.
marullarda bayağı olmuş bak. Ama gerçekten şu ıspanağı ya. Vay be.
Bayağı büyümüş.
Bunları yarın toplar mısın?
Artık bilmiyorum, bakalım.
Şuralar artık şey olmuş ya.
Zamanımız olursa toplayacağız.
Hani buranın otunu koparacaktın, sarımsaklar.
Yapacağım yine. Yine koparacağım ama iş çok. İşler bitmiyor. O yüzden
Soğan koparıyor değil mi?
hep
Aşağıdan yukarı sırayla
sırayla alalım da
bu patatesleri koparacaksın.
koparmayacağım. Belki olur, onlar kendileri çıkmış ama bunların içine koparacağım şeyine çapa yapacağım.
Onları çapa yapacaksın değil mi?
Soğanı.
Marul alacak mısın?
Yok, marulları
Evde var mı marul?
var var. Onlar şimdi almayacağım.
Bu kıvırcık marullar çok güzel ya. Maşallah.
Daha sonra taze taze alırım.
Gerçekten. Şunları alacağım mı bu tarafta da?
Burasını alacağım. Ben zaten
O sırayı alacaksın değil mi?
burasını alacağım. Patateslerin köküne de
Bu patates duracak mı?
bu mu?
Ya.
Biraz yeri sert ama dursun, belki olur.
Buraları hep çiğnemiş şey olur.
Burası bellenecek. Burada yukarı güzel bellenecek. Sıra var.
Evet, ben iniyorum. Sen gelirsin. Bahçenin öbür kısmını da bir bakayım, durumlar nedir?
Evet.
Ha böyle bu taraftan aşağı iniyor.
Soğanları temizleyeceğim burada.
Soğanları orada mı temizleyeceğim?
Burada yok ama burada temizlemiş zaten.
Çilekler arkadaşlar hala öyle kızarmaya başlamadı. Bir iki tane oldu. Bezelyelere çubuk diktik arkadaşlar. Çubuk diktikten sonra güzel oldu.
Baklalar bayağı güzel. Şurada bir tane olmuş. Bir tane de yan tarafta var. Ama öbürler hala küçük arkadaşlar. Bir türlü anlayamadım neden oldu. Şu tarafta da alt taraflarda vermeye başlamış. Bir bakla yemeği olur arkadaşlar bunlardan. Paziler de çok güzel. Sürekli yağmur yağdığı için lahana fidelerimiz de iyi arkadaşlar. Maydanozlar, bunlar tohumluk. Doruk atmış. Burada dereotu var. Dereotları pek iyi olmadı arkadaşlar ama o bir tanesi tohumluk öyle kaldı. Burada kıvırcık marullar artık bunlar sona doğru. Şunlar doruk atmaya başladı artık. Paziler de öyle. Şu pazı fidelerini geçen dikmiştik. Onlar da gayet güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Akşam olma üzere. Bayağı bugün çalıştık, yorulduk. Artık istirahat vakti. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.